Siberin Günlüğü.
Merhaba, ben Murat.
Merhaba, ben Tuğba.
Siber'in Günlüğü'ne hoş geldiniz. Tuğba, bugün hangi haberle başlamak istersin?
Ben yine bir kripto para hırsızlığıyla ilgili haber anlatacağım. Çünkü sanıyorum seninkiyle de doğrudan uyumlu olacak diye tahmin ediyorum sevgili Murat.
Tamam. Öyle, ben de o çalınan paraların nasıl temizleneceğini, nasıl aklanacağını anlatacağım ya da aklandığını.
Hazırsak başlayalım. Tamamdır. Şimdi Wormhole diye bir şey var. Aslında solucan deliği, yani çok talihsiz bir isim olmuş bence. Siber güvenlik açısından biz baktığımızda Wormhole biliyorsun bizim için backdoor, yani açık kapı anlamına gelir. Platformun ismi bu. Bu aslında para transferleri sırasında biliyorsun Bitcoin dünyasında blockchain bridge'ler var. Yani bir paranın başka bir yere transfer edilebilmesi için o blockchain teknolojisinde kullanılan o transaction'ların güvenilir sertifikalarla, imzalarla, key'lerle hareket etmesini sağlayan teknoloji. Bu aracı kurum gibi düşünebiliriz bunu. Bizim işte BKM, KKB vesaire falan gibi bir yapısı var anladığım kadarıyla. Sen daha iyi biliyorsun, senin alanın buralar. Şimdi 324 milyon dolarlık kripto para çalındığı tespit edildi bu platform üzerinden. Platform şu anda kapalı. Bu çok sıcak bir haber. Platform kullanıcıların dediğim gibi kripto para transferleri işlemleri için kullanılan bir blockchain köprü görevi görüyordu. 120K değerinde, yani 120 bin değerinde bir Ethereum hareketi söz konusu bu platform üzerinden. Platformun şu anda yapmış olduğu açıklamaya göre biz hackerlara 10 milyon dolar para teklif ediyoruz. Gelsin bu çaldığı kripto parayı geri iade etsin, biz ona helalinden 10 milyon dolar para verelim. Bir de bir zahmet bize bu exploit'i nasıl bulduğunu, nasıl tespit ettiğini, nasıl gerçekleştirdiğini de anlatsın detaylarıyla şeklinde bir çağrıda bulundular. Bakalım hacker bu çağrıya cevap verecek mi sevgili Murat? Çünkü meblağ çok yüksek, 324 milyon dolar. Şu anda bu exploit'ten faydalanan başkaları da olabilir korkusuyla platform kapalı tutuyorlar ve sorunun kaynağını bulmaya çalışıyorlar.
Bitcoin üzerinden yapılan şantajlar oldukça tabii ilginç bir konu çünkü aslında sonuç olarak kripto para da bir çeşit para, öyle değil mi? Ve de hani 10 milyon verdiği zaman hırsıza nasıl verecek bunu 10 milyonu? Yine kripto para olarak verecek. Yani sen bize, evet, hani sen bize 100 Bitcoin'i iade et, biz sana 5 Bitcoin hediye edelim.
Evet, muhtemelen.
Hani zaten baştan suçlu niyetlerle, baştan hırsız niyetlerle yapan biri kabul eder mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Eğer ederse de hani programa hemen bir psikolog alıp bunun arkasındaki düşünce yapısını öğrenmek isterim. Onu söyleyeyim şimdiden. Çünkü hani şeyi anlarım. Çaldığın arabayı getir, nasıl olsa arabayı kullanamayacaksın. Ben sana para vereyim, başka birimde bir şey veririm, anlarım, öyle değil mi? Ama hani sen bize Bitcoin ver ya da işte kripto parayı ver, biz de sana kripto parayı vereceğiz. Çok enteresan.
Evet.
Tuğba'cığım izninle ben geçeyim. Benimki bir haber değil aslında, bir inceleme. Yine 1 Şubat tarihindeki bir haberden yola çıktım. Ama birazcık onun etrafında bu yapıyı anlatmak istiyorum. Sen de biliyorsun, hem Senin şu anda anlattığın gibi borsa ve diğer kripto para hırsızlıklarında hem de her tür artık günümüzde internet üzerinden gerçekleştirilen suçta, siber saldırılarda şantaj olarak saldırganlar kripto para alıyorlar. En çok da Bitcoin tercih ediliyor çünkü çok fazla işlem yapıldığı için orada tırnak içinde izi kaybettirmek mümkün. Hatta işte çeşitli ülkelerin, Kuzey Kore burada en çok adı geçenlerden bir tanesi, hani bu sayede ne kadar çok para kazandığı konuşuluyor biliyorsun. Fakat öte taraftan çok büyük paraların izi aslında kripto paralarda da izleniyor. Çünkü sen de biliyorsun Bitcoin'de mesela her bir hesap bir numara. Bu numaranın kime ait olduğunu bilmiyoruz. Evet ama onu bilmek başka bir şey. Ama o hesap numarasında bir para geldi, o para oradan oraya mı gitti vesaire, bunu takip etmek mümkün ve bu analizi yapan da birçok şirket var biliyorsun. Belki hatırlarsın 2016 yılında Bitfinex diye çok ciddi bir hırsızlık olmuştu. Bir Bitcoin kaç para hatırlamaya çalış son duyduğum kadarıyla. Ben sana toplam Bitcoin adedini söyleyeceğim. 94.643 bölü 29 Bitcoin 1 Şubat günü, yani bu salı, ki bunun günümüzdeki kurla karşılığı yaklaşık 3,5, 3 hatta 3.55 milyar dolar. Toplam 23 transaction'da zamanında Bitfinex'ten çalışan Bitcoin bir yerlere doğru yavaş yavaş transfer edilmeye başlandı. Aslında buradan da şunu anlıyoruz. Sen gidip de böyle 100 bin Bitcoin çalsan bile hadi Bitcoin'i de şu borsaya yollayayım, oradan 3.5 milyar dolar alayım bankama koyayım diyemezsin, öyle değil mi? Dolayısıyla burada işte zaman zaman bu anlamdaki dizilerde, filmlerde de karşılaştığımız para aklamaya karşılık gelebilecek olan kripto para aklama dediğimiz süreç ortaya çıkıyor. Rakam büyük oldukça bu parayı saklamak da zorlaşıyor. Çünkü sonuç olarak diyelim birisi sana şantaj yaptı, sen de bu şantaja boyun eğmek zorunda kaldın ve topu topu bir Bitcoin'i o kişiye ödedin diyelim. Ama sonuçta o paranın hangi hesapta olduğunu biliyorsun. O hesaptan başka hesaplara doğru eğer bir takım transferler varsa bunları da belli ölçüde izleyebiliyorsun. Para büyük olunca kesin izleniyor. Ondan sonra nihayetinde bu gitti. Örnek veriyorum. Şimdi ismini vermeyelim, herhangi bir firmaya şey olmasın, iyi ya da kötü reklam olmasın. Bir borsaya. O borsada da o Bitcoin paraya döndü ya da o Bitcoin başkasına satıldı, paraya döndü. O zaman o borsanın sahibine gidip kim bu parayı aldı diye şey yaptığında teorik olarak senin bir Bitcoin'inin kimin eline geçtiğini görebiliyorsun, öyle değil mi? Şeyde büyük olunca bir Bitcoin değil böyle işte 100 bin civarında Bitcoin'den bahsettiğimiz zaman, milyar dolarlık olduğu zaman bunların nakde dönmesi hızlı olamıyor. Uzun zaman bunlar kripto parada kalıyor.
Bu kripto para zaman zaman farklı hesaplar arasında dolaştırılıyor. Bu arada işte Hydra ve Wasabi gibi Darknet'te bu anlamda kripto para borsası işi yapan ya da kişisel bilgilerin gizliliği, privacy, mahremiyet anlamına çok önem veren borsalar mutlaka kullanılıyor. Ve yavaş yavaş bu para eritiliyor. Yani küçük parçalara bölünüyor, bir yerlere aktarılıyor. Takibi zor ve imkansız hale getirilmeye çalışılıyor. Sonra nakde dönüyor. Dolayısıyla hırsızlık da zor. Yani hırsızlığı yaptıktan sonra o parayı alıp cebine koyup şöyle rahat rahat bir yemek de yiyemiyorsun. Hoş, yemek yiyecek parayı her zaman çıkartırsın da işte diyeyim bir ada satın almak istesen 3.55 milyara ne yaparsın onu da bilmiyorum ama hani ülke falan alınır zaten küçüklerinden. Hani o da kolay değil. Öyle bir durumumuz var Tuğba'cığım.
Murat şöyle, zaten aslında bütün hani illegal yollarla ele geçirilmiş olan paranın, biz eskiden şey derdik biliyorsun, İsviçre offshore hesapları, offshore hesaplar derdik hep böyle izlenemeyen ülkelerde, vergi cennetleri, işte izlemeyen bankaların bulunduğu ülkeler vesaire.
Hı hı.
Hep böyle söylerdik zaten. Bu anlattıklarım beni biraz telco geçmişine götürdü. Biliyorsun bir dönem Türkiye'de özellikle bu işte X soruşturmadan, davadan ötürü aranıyorsunuz. Hadi şu hesabı şu kadar para gönderin.
Hı hı. Hı hı.
Biz işte emniyet mensubuyuz veya işte yargı gücüyüz şeklinde kendini tanıtan insanların muhtelif hesaplara doğrudan nakit olarak veya belli cep telefonu numaralarına kontör olarak eski tabiriyle yükleme talep ettikleri çok ciddi vakalar gördük, yaşadık. Bizzat kendi yakınlarımızda da gördük. Hatta polis kontör istemez diye şeyler asılmıştı, afişler asılmıştı bir dönem biliyorsun.
Doğru, doğru, doğru.
Şimdi orada da şöyle şeyler söz konusuydu. Benim haberim olmadan benim adıma diyelim ki 15-20 tane hat açılıyor art niyetli kişiler tarafından ve bu 15-20 tane hattın işte benim kullandığım olan hariç geriye kalan 19 tanesi de bu tür işlerde kullanılıyor. Bu nasıl oluyor? Ben X bir hatta 100 TL, 200 TL bir para gönderiyorum. Sonra o hattan başka bir hatta, o hattan başka bir hatta sürekli olarak transferler yapılıyor ve bunlar küçük küçük yapılıyor. Dediğin gibi hırsızın işi zor. Zaten bankalarda da genellikle ilk mesela işe girdiğinizde oryantasyonda falan verilen bir konudur bu. İşte küçük küsuratlı paralar transfer ediliyorsa burada bir fraud olayı, yani bir dolandırıcılık, bir sahtekarlık durumu söz konusudur. Bu tür para transferlerine karşı özellikle bakın, bu limitlerdeki hareketlere özellikle bakın derler. Dolayısıyla burada da aynı çabanın olduğunu fark ediyorum. Bir de tespit var paylaşmak istediğim. Sevgili Feridun, kulakları çınlasın, benim değerli su arkadaşım. Şunu söylemişti. Bu aslında çok büyük bir uluslararası başarı hackerların yaptığı. Yani politik de bir bacağı var bu işin. Çünkü bunu farklı farklı hesaplara birbirlerine transfer ediyorlar ve burada çok ciddi büyük bir network var ve X bir ülkede gerçekleşen bir siber saldırıda elde edilen bu haksız kazanç bambaşka bir ülkede paraya çevriliyor ve orada doğrudan nakde çevriliyor demek daha doğru olur. Ve oradan daha sonra legalleşip bir şekilde banka hesaplarımıza da geçmiş oluyor. Bu çok büyük bir uluslararası aslında politik başarı hikayesi olarak da değerlendirilebilir diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle. Feridun'a selam olsun buradan. Bu haftalık da bu kadar diyelim mi?
Diyelim sevgili Murat.
Herkese sağlıklı, keyifli haftalar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.